Herkese günaydın. Hayırlı sabahlar dileyelim arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben bunda kalktım. Çocuklar yuxlayır, eşim kalktı. Ee, ben de ona kahvaltı hazırlayırım. Ee, dünkü sucuk dünen iftara e, biraz tadına baktım. Çok beğendim. Böyle pastırmaya benziyor. Ee, kendi de gerçek Türkiye'de yedi mi elə. Yani bunda ben hiç biresini yememişim. Böyle baharatlı, biraz salçalı. Bilmem. Yani beğendim. Böyle e, kahvaltıya çok güzel oluyor. Olur yani. Biraz, biraz da acısı var. Bu çükelük. Yani eşim yesin sonra kalkar. Çocuklar ki kalkar onlara ederim. Bunda da dünkü koyduğu turşiler. Akşama tadına bakarım nasıl oldular. Oy. Belə işte duruyor. Dışarı çıxartmadım. Dışarısı soğuk. Hazırlanması üç günü bulur. Belə evde sıcakta dursa bir gün gece hazır olur ama sabah yarına daha iyi olur. Belə. Ne oldu buna gene? Ee, bugün evin içinde işim yoktur. Evin içinde bugün işim yok. Dışarılarda e, biraz işler göreceğim. Evin içini dün gece saat kaç idi? Yaslığımı da yedim, elə yattım. Evin işi bitti. Bugün de of, oralar tozlanmış. Oraları yakamam lazım, silmem lazım. İşte bugünkü işler hep dışarıda. Akşama da Sevdagil'e gideceğim. Bugün hem Kur'an edirlər, hem de ikinci kızının doğum günü iki yaşına doluyor. Allah hayırlı yaşını etsin. Allah uzun bəxtli ömür versin. Ee, işte küçük kızının doğum günüdür. iki yaş. Bir de işte Kur'an edirlər. Annemin de planı değişmiş. Dünən dedim ya ki gelecek Sevdagil'e akşama babamla. Kur'an'dan sonra babam eve gidecek. Annem buraya gelecek, kalacak. Çünkü yarın bizde de Kur'an. Ama <laughs> bugün söyledim sabahla. Yani sizden önce ondan aradım, söyledim. Ee, planı değişmiş. Evi bırakmak istemiyor. Sabah erken gelirim diyor ki gece gelip kalmayayım da erken gelir gelirim diyor evden. Baban işe gelende ben de gelirim diyor. Hava bugün çok güzel. Böyle şeyli ama böyle çok güneş yok ama güzel hava. Hə, boldu, ağlama. Vsyo, gəl yanıma. Gəl, gəl. Xalaları, xalaşkaları, hələ bu qız niyə ağlayır bilir misiniz? Dedim ki bugün Sevdanın kızının İlayda'nın doğum günüdür dedim de oraya gedək mi dedim. Tutturmuş ağlayır. Benim niye dəgül də niye onun doğum günüymüş, bunun dəgülüymüş. Hə? Sen de istəyirsin, hə? День рождения, hə? Hə? E sən hələ dəgül ki kızım neydi? Ha yok, sənin də olacaq. Bax, три дня, три дня yatacağıq, три дня. Üç dənə, üç dənə. Azladaq biraz. Hə qızım?
Sənin də olacaq днем рождения. Ee, buna baxıram da gülməm gəlir. Ha?
Abla yok.
Ya?
Abla.
Əblə. Hə, ладно, iki gün yataq. Şey, e, kızlar başka. Oğlanlara desem de belə doğum gün bir şey, yani küçükken de eləydilər, şimdi de elə işləmirdilər heç biri. Bir Timur havaslıdır elə bir şeylərə. Ama heç bənə et doğum günü kut, belə yapaq, edaq demirdi. İsmina heç biri. Öbür ikisi zaten heç sevmiyirlər. Kızım. Bu, bu ağlayır, doğum günü istəyirmiş. Hə canım? Hələ bənə bax hələ, bənə bax hələ, bənə bax, ağlama. <gasps> Deyirlər ki, nə ayıp qızdır, deyirlər ki, bənə bax. Sən nə istəyirsin? Tortik? Pasta, he? Ya? Ya nə istəyirsin? Nə? Aa, hə, hə, bu şey, Mickey Mouse'li pasta işləyirmiş xalaları. Mickey Mouse'li, onu da saçmış. Hə? <laughs> Hə, boldu, hə, deyim, anladım, anladım. Biz, biz Rusça tort deyirik da. Anladım, sükut, sükut. Hə, ладно, ладно, тортик, все, все, тортик alacaq sənə. Şey, boldu kızım, ben söyleyeyim ya canım. Hə, dedim alacaq, Mickey Mouse'li, Mickey Mouse'li alacaq. Ee, niye ağlayır bilir misiniz? Mickey Mouse'li e, biz Rusça tort diyoruz, e, pasta tort diyoruz da tortik diyoruz. Şimdi şey, pasta bizde diş yakıyan, diş fırçalayan pasta <laughs> pasta deyirlər də. Onun üçün ben deyirəm ki, pasta mı istəyirsin? Bu da ağlayır ki, yox. Zanneder ki, diş fırçalayan pastayı deyirəm. Yani nə deyirlər ona bilmem də. Ee, biz çünki şey, yani Rusça tortik diyoruz. Çocuklar Türkçe bilmiyor. Nasıl deyilir tortika. Ben pasta deyince bu da ağlayır. He? Sana pasta mı alayım kızım? Ay yok yok yok. Tortik alacak. Mickey Mouse'li he mi? He? Mickey Mouse'li saçtın he? A может принцесса ли bile?
Yok.
Ya? Ya ne? Mickey Mouse'li. Tortik içtiğin he? Gene ne içtiğin?
Ложи
Nedir?
Ложи.
E sen bayağı Mickey Mouse dedin, şimdi pembe deyirsin, pembe olsun he? Ya. Pembeyi de ağlamıyor. Ne? Ismina.
A bu qatan var abla yatarıq sonra sənin днем рождения.
Yok.
Ya?
Hmm.
Ha işte. Bunun da yirmi beşindedir halaları, ayın ahırındadır doğum günü. He? Sana сколько лет olacak kızım? Kaç yaş olacak? Görset hele. Yok, gene bir tane et. Три olacak. Üç.
Mm.
He canım.
Yok.
Ya.
Hmm.
Ben de dışarı çıktım. Elə güzel işimi görürdüm ki evde iş yok. Çocuklar kalktılar, onları yedirdim. Ee, okula giden gitti, okuldan gelen geldi. Ben de çıktım dışarı, elə güzel bir havasıyla iş görürdüm. Bu nereden çıkacak rüzgar çıktı. Benim de sinirim bozuldu. Hiç sevmiyorum rüzgarı. Yağmur olsun, kar olsun, sıcak olsun, ne olsa olsun ama bu rüzgarı hiç sevmiyorum. Çünkü bizlerin rüzgar e, toz göklere kalkıyor. Her yer berbat oluyor.
Hmm.
He mi kızım?
Ha.
Hele bakayım hele sen bugün ne güzelsin gülüm. Hele gözüme mi görüküyorsun? Hele bakayım. Hele bakayım. Vay vay vay.
Mickey Mouse'um.
Mickey Mouse'sun.
He.
Mickey Mouse'un kurusun senin. Ben sevmiyorum mouse'ları.
Ama seviyorum, ama seviyorum Mickey Mouse gosti.
Sen dün ne dedin? Senin arkadaşların adı nedir? Senin druzyaların adı nedir?
Chica Pepe и George.
Sinka, Pepe и George, he?
Aha.
Nereden işidir bunları bilmem. Kızım ben gideyim dışarı. Şimdi ben oturuyorum da bilir misiniz neyi düşünürüm?
Ben de şöyle gideceğim.
Düşünüyorum ki bunlara evle yemeğine ne yapsam?
Ben de, ben de çöle isterim.
Ne istiyorsun?
İçeri.
Ne?
İçeri.
İçeride nedir?
İçeri kapıyı.
Sen bugün İlayda'nın doğum gününe gidecek mi? День рождениясına gidecek mi?
Aha.
He?
Aha.
Hmm. Düşündüm düşündüm ne yapayım da sonra da dedim ki en iyisi e, çocukların sevdiği bir şeysini yapayım. Şey, patatesli sarma yapacağım. Bunda iki gün hamuru yoğurdum. Bunda da şey iç harcını hazırladım. Patates, soğan, e, tuz, bir de biber. E, ne diyeceğim? Bir şey diyeceğim de unuttum. İşte iki tane yapayım. Birini şimdi yiyorlar, birini de akşama biz gideceğiz zaten Sevdagil'e. Çocuklar da gene bunu yiyorlar. Seviyorlar bunu. Ee, dedim ki içine kıyma katacaktım da içinde. Çünkü, çünkü içine katacaktım. Çünkü eşim seviyor bile patatesli kıymalı. İşte dedim kıyma da içine katayım. Sonra Timur'un eşki yüzünü gördüm de <laughs> vazgeçtim kıyma katmadan içine. Sevmiyor çünkü. Et hiç yemiyor. Onun için de dedim meyli bugün de böyle olsun. İkisini de patatesli yapacağım. Üstüne de böyle domatesli sos yaparım. İyi Allah. Bir şey gene diyeceğim. Hem öyle aklıma gelir de diyerim.
Hadi iftara.
Aha, ben ikisini de yaptım. Koydum pişir. Şey, ben bunu böyle bir kere sarıyorum da, yani açtığı yumru hamur var ya, onu ikiye de bölmek olur. Böyle yuxa olsun, çok kaba olmasın. Ee, ikiye de olur ama ben böyle e, kabağı kalın biraz seviyorum. Onun için ben bir kere böyle sarıyım. Ee, bunda da yağını koydum. Şey, e, sosunu yapayım üstüne. Bunları yedireyim. Bir de bilir misiniz, bu hamuru açırdım da aklıma bir fikir geldi. Diyorum ki acaba e, kete mi yapsam yarına, Kur'an'a? Bir, bir beş tane yapsam yeter bence. İşte düşünüyorum, bilmem yapsam mı yok mu? E, yapacak olsam onu bugün yapmak lazım, hazırlamak lazım. Yarına da pişirmek lazım. İşte böyle bir düşünüyorum. Diyorum ki acaba sonra <laughs> iftardan sonra erinmesem, ha şimdi yapayım deyip de sonra erinmesem acaba bilmem. Ee, bunu yapayım da sonra e, bunları yanaşayım ben de bir annemi arayayım. Hele bir fikirleşeyim, bakayım ne diyor. Düşünüyorum ki bir samsayla kete de yapsam mı? Kete Kur'an'da iyi gidiyor. Yani ben kendimden biliyorum. Ee, Kur'an'a gittiğimde kete görüyorum, çok seviniyorum. Onun için peynirine çok iyi gidiyor. Onun için de düşünüyorum bir yapsam mı? Annem, annemi arayayım da bakak ne diyecek annem. Ee, olur dese e, hamuru yoğurayım. Sevdagile gideyim. Ondan da gelirim. Ee, onu yaparım. Bir de tatlı yapmam lazım. Öbürünü yapmıştım ya böyle içi şeyli. Reçelli yapmıştım ya rulet. İki tane eylesi yapmam lazım. İşte bak ha. Bunu yapayım, yedireyim. Aha, bu hazır. Altını söndüreyim. Böyle. Bu da hazır. Bunun da altını söndüreyim. Bana da boldu. Tökeyim vereyim yesinler. Aslan çok sevir. Günde belə belə hani belə soslu sarma yapsan günde yer. Ee, ben üstüne şey, bunun üstüne yağlı belə pul biberle yağ gezdiren de seviyorum. Elə yani yağını seviyorum. Çocuklar bile seviyor. Bunu açayım bir beş dakika dursun da çok sıcak.
Uy, bir eliyle kesemiyorum. Kesemedim. Ee, gene ne diyeceğim? Azerbaycan'dan İlham'a. Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun. Allah hayırlı etsin. Nice nice mutlu yıllar diliyorum bacım. Ismina, nereye bakıyorsun canım?
He. Babayı.
Çocuklar mı gördün orada?
He.
Ha, çocuklar görmüş. Biz nereye gidiyoruz senden gülüm?
Esma'ya.
Esma'ya. Biz Sevdagil'e gidiyoruz, halaları.
He.
Bana bak hele, bana bak. Ne canım? Şey, eşim markete girdi de su alacakmış. Sonra da ben gireceğim. Bir birden gireceğiz. Bunu əql edemiyorum. Bunu götürmeyecektim Sevdagil'e. Sonra şey, ikisi zaten okuldadır. Aslan'la Timur. Ee, şey, büyük oğlum da emisi çağırdı, yardıma bir şey çağırdı. O da evde yoktu. He mi kızım?
He. Mom.
Babası dedi ben bakarım evde kalayım dedi. Dedim yok istemez. Bazen öyle oluyor ki yola çıkıyor, kimse seslenmiş oluyor, çağırmış oluyor, yola çıkıyor. Bu da kalır, he mi kızım?
He.
Bir tek e, belə güvenli e, büyük oğluma əqlədə bilirim. Başqalarına yok. Bilirim ki büyük oğlum yanından bir metre yani koyurtmaz, elə baxır. Ağzına bir şey alsa aldırmaz. Yani çox qorxmaz ona əqlədə bilirim böyük oğluma. Həmi? Timur'a heç də inanmıyoruz. He mi kızım? Ha? Timur bunu onu deyir, bir yerə gidiyor.
Mom,
Ha şimdi baban çıxsın ben de gideyim. Ee, şey çocuklara ellerine bir tatlı bir şeylerden alayım.
Мама, смотри, какая пар.
Zaten yanımızdadır onda bir beş dakikalık yol. He mi kızım?
He.
Sen onda azmayasın he? Sükut oturursun he kızım, onda Kur'an olacak.
He,
He canım benim, amin edeceğim. Hani görset gene. Heştele edersin he? Aferin benim kızıma. Havamız bugün elə soğuk ki ben bugün gazı yaktım. Bir haftadır yakmıyorduk. Bugün yaktım çünkü gerçekten de çok soğuk. On, İsmina onun için e, şimdinin çoğu az evde oxu deyir.
А вот и папа.
Belə az küçükçe oxu deyirlər. Çünkü dışarısı işte belə nəsil oturulur dışarıda bilmem, çok soğuk.
Мама.
İlayda.
Arkası şeydi ya.
İlayda.
Abi zamok
Gel kızım.
Bana bak, bana bak.
Ay nereye geçtin?
İlayka.
İlayda. Benim prensesim böyle ne güzel olmuş. Bu da geliyor bakma. İlayda. Uy anacığım bu ne güzel kızıydı kızım. Kalktanı yiyeyim ben senin. Gel hele yanıma. Gel hele yanıma. İlayda. İlayda.
Git mama git. Git. Oyun açın. Senden oynuyor. Bunda da Sevda. Esma'ya bak. İlayda. Ismina. Ismina. Ne oldu Esma? Böböç yiyecekti. Esma. Nasıl gülüyorsun? Bu da ben. Eve gitmeyek mi kızım Ismina? Домой надо. Ne? Güzel oynuyorsun da. Sevda kafasının tokalarını düzmüş buraya. Bu da Sevda. Gelin. Kızım. Ben gidiyorum canım.
Опять, папа.
Biraz oynayaq da gidelim, he? Davay. Bu da geldi bacıları bakın. İlayda. İlayda. İlayda.
А вон где?
Kimseyle işi yok bunun. Bacısı bununla oynasaza bunu da alsaza. İlayda.
Это мое все.
How? Ne?
Это мое все.
Biraz oynayın gideceğiz.
Это не похоже, это.
Kur'an yengi bitti.